Merhaba arkadaşlar, Boncuğun El Emeği kanalına hoş geldiniz. Bugünkü yapmak istediğim model size menekşe modelidir. Bunun için üç renk ip istediğiniz ve tercih ettiğiniz renklerde yapabilirsiniz. İğne ve ben bir tane şekerin çöpünü tercih ettim. Siz kulak çöpü ya da ıı, tığının arkasını da tercih edebilirsiniz. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle ipimi iğneye takıyorum ve şekerin çöpünü elime alıp ipi üzerine koyuyorum. İğneyi de tabii ki yanına koymam gerekiyor ki sonradan düğüm atmam kolay olsun. Yani şöyle göstereyim. İple iğneyi aynı anda tutuyoruz ve ipi üzerine koyarak şeker çöpünün arkasından gezdiriyorum. bir, iki, üç kere döndürdükten sonra ip iğnemin üzerinde olacak şekilde alttaki iplerimi alarak bir, iki kere dolandırıyorum. Daha önceki videomda da söylemiştim. Ben tercihen iki kere yapıyorum. Daha böyle dolgun durmasını sağlıyor. Tabii ki siz bir kere de yapabilirsiniz. Ve bunu sabitliyorum. Ve çıkarıyorum bundan. Şöyle bir daire elde etmiş oluyoruz. Ve bu dairenin içerisine batarak ip yine iğnenin üzerinde kalacak şekilde bir, iki kez doluyorum ve burada bir tane küçücük kiprik yapmış oluyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Ve ikincisini de aynı şekilde dairenin içine batıp ip üzerinde kalacak şekilde iki kez iğneye dolayıp yavaşça çekiyorum. Sizin daha net anlayabilmeniz için burada yine tekrardan aynı boyutta bir tane daha kiprik yapmış oluyorum. Ve şu anda iki tane oldu. Bir tane daha yapıyorum aynı şekilde. Bir, iki, bakın arkadaşlar üç tane aynı boyutta ipimiz oldu. Şunu keselim buradan rahat çalışabilmemiz için. Ve şu anda üst menekşenin bir tane dalını yapmaya başlıyorum. üç tane kiprik yaptık ve ilk baştaki kipriğin içine batıyorum. İğneyi, ipi pardon, iğnenin üzerine alarak yine iki kez doluyorum. bir, iki ve bunun üzerinde bir köprü yapmış olacağım. Yavaşça çekiyoruz. Orayı elimizle ayarlamamız gerekiyor ki Bu şekilde arkadaşlar. Aynı şekilde ilk yaptığımın içine batarak yine ip iğnenin üstünde durması şeklinde bir iki kez yine doluyorum ve yavaşça çekerek, kusura bakmayın biraz heyecanlanıyorum. Ve bu, bu şekilde bir tane daha, bu sefer yanındaki kipriğin içerisine batıp yine ip üstünde kalacak şekilde bir iki kez dolayarak yavaşça çekiyorum ve burada küçücük köprücükler yapmış oluyorum. Aynı şekilde yana da yapıyorum. bir iki. Bakın arkadaşlar, burada bir püf nokta var. Buna size anlatmayı unuttum. Bu ilk başta bir, iki, üç tane oluyordu. Biz ilk başta aynı deliğin içine batarak bir tane artırma yapmış olduk. bir, iki, üç. Şimdi bir tane daha artırma yapacağız. Aynı battığım deliğe, son deliğe tekrardan bir tane daha batıyorum ve yavaşça çekiyorum. Burada üç tane artırma yapmış oldum. Yani toplamda dört oldu. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Aynı şekilde tekrardan yine en başa dönerek ilk yaptığım kipriğin içine batıyorum ve ipi üzerine doğru çekiyorum. İğnenin üzerine doğru ve bir iki kez doluyorum. Yavaşça çekiyorum ve böylece bir köprü daha yapmış oluyorum. Bunu tekrardan aynı deliğe batıyorum. Yine artırma yapacağız. bir, iki, yavaşça çekiyorum. Böyle arkadaşlar, size yavaş yavaş anlatıyorum ki yine aynı alttaki deliğe batıyorum. Tane tane anlatıyorum ki yapmanız daha kolay olsun diye. iki, üç, Kusura bakmayın heyecandan. Ve bu şekilde düğümümüzü açtım arkadaşlar. Ve böylelikle dört tane yapmış oldum ve aynı batmış olduğum deliğe tekrardan batıp yine artırma yapıyorum. Sayıları çoğaltmak için arkadaşlar. Böylece artırma yapmış oldum. Bunu yedi sıra olacak şekilde yapıyorum arkadaşlar. Yani bir, iki, üç, şu hmm, köprülerin tanesi yedi tane olmak zorunda. bir, iki, üç, dört, beş oldu arkadaşlar. iki tane daha yapıp geliyorum. Arkadaşlar yedi tane yapmış oldum ve şu anda eksiltme yapacağız. O yüzden açtım videoyu tekrardan. İlk başa batıyorum ve aynı şekilde bir tane köprü yaparak dönüyorum. Bunda ilk başta yaptığımız gibi aynı deliğin içine batarsak artırma oluyor. Batmazsak eksiltme oluyor. Ve ben şu anda eksiltme yapacağım. O yüzden de batmayacağım. Yanındaki köprünün içerisine batıyorum. Ve bir iki kez yine tekrardan doluyorum. Böyle detaylı anlatmak, anlatmamın sebebi yeni başlayan arkadaşlar için. Ve tekrardan yanındakine batıyorum. Aynı şekilde. En sonunda da aynı deliğin içerisine batıyorum. Ve burada da biz artırma yapıyorduk. Aynı deliğe ikinci kez batıyorduk ve şu anda batmayacağım arkadaşlar. Ve böylelikle eksiltmiş oluyoruz. Tekrardan yine başa dönüyorum. Bazıları farklı ip markaları kullanıyor. Ben altın başağı tercih ediyorum. Daha parlak durduğu için. Ve başa döndüm aynı şekilde köprü yaparak. Bir, iki kez yine yanına batıyorum. Eksiltme yapmak istediğim için. Böyle arkadaşlar üç tane üzerinde köprü kalana kadar, kusura bakmayın, devam ediyorum.
Bakın arkadaşlar, böyle bir, iki, üç, dört, beş, ben üçe tamamlayıp geliyorum. Arkadaşlar üç tane yaptım ve bazıları bunu burada koparıyor. Ben de koparayım. Ve aynı yapmış olduğumuz işlemi tekrardan alt dairenin içerisine batarak ip üzerine koyuyorum ve aynı işlemi devam ettiriyorum burada. Bunlar menekşelerin dalları oluyor arkadaşlar. üç tane kiprik yapıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. iki tane yaptım bundan. Menekşenin iki yaprağı bu renk, iki yaprağı farklı renk, bir yaprağı da farklı renk olacak. Ben şimdi diğer iki yaprağa geçtim. Bunları da liladan yapmayı tercih ettim. Sizin hangi renkler hoşunuza gidiyorsa o renklerden yapabilirsiniz. Başta da belirttiğim gibi. Bu şekilde arkadaşlar, videoyu duraklatmamın sebebi video daha uzun olmasın diye yapıp tekrardan gösteriyorum. Çünkü aynı işlem, ilk başta anlattığım işlemin aynı işleminde farklı renklerde yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar menekşemizin son hali bu şekilde. Şu anda kenar temizleme işlemini yapma, yapmak üzere. Kenarını temizlemek üzere gittim. dört tane ip ayarladım. dört katlı ip ayarladım ve tekrardan geldim. Bunu yapmak için ilk başta hmm, zürafanın en köşe, yani yedi tane yapmış olduğumuz yedincinin içerisine batıyorum ve buraya bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bunu buraya sabitliyorum. Ve bu ipler hep arada kalıyor arkadaşlar ve tekrardan ikinciye batıyorum. Aynı bu şekilde üçüncüye batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Dördüncüye batıyorum. Ve bu şekilde bütün hep kenarların hep bütün hepsini çevirerek bitiş noktasına kadar, yani buraya kadar geleceğim arkadaşlar. Bu şekilde motifim bitti arkadaşlar. Şimdi şu içlerine tomurcuk yapacağım. Şu şekilde arkadaşlar, bunun tam bu ortasından batarak Bakın tam bu şekilde. İlk yaptığımız kipriğin oraya bir tane düğüm atıyorum arkadaşlar. bir, iki. Bunu özellikle her fırsatta gösteriyorum ki arkadaşlar sıkıntı olmasın diye. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altıncı aşağısına batıyorum arkadaşlar ve alt delikten tekrardan çıkıyorum. Bakın gördüğünüz şekilde ve tekrardan altıydı bu arkadaşlar. yedi, sekizinciye ortasından batıp tekrardan ortadaki daireden çıkıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz elim ayağıma dolaşıyor. Yeni ilk videolar olduğu için bunları maruz görün. İlerleyen zamanlarda inşallah ben de profesyonelleşirim. Bu şekilde arkadaşlar ve tekrardan ikinci, altıncı sıradan batıyorum ve aynı alt taraftan çıkıyorum. İpin arasından geçmemesine dikkat edin iğnenizin. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın bu işlemi beyaza kadar devam ettireceğim. Morun içlerine de lila koyacağım ki aynı şekilde tomurcuğun dalları belli olsun bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar tomurcuğun dallarını da yapmış bulunmaktayım. Sürekli videomu duraklatıp ileri yapıp göstermemin sebebi arkadaşlar, e, sıkılmayın, videom zaten bayağı uzun oldu, daha fazla uzamasın diye. Şimdi size şu ortasına isterseniz boncuk da takabilirsiniz, isterseniz e, tomurcuk da yapabilirsiniz. Size tomurcuğun nasıl yapılması gerektiğini göstermek istiyorum arkadaşlar. Tomurcuğun ben be- beyaz renkte yapmak istediğim için tam ortasından yine bir tane düğüm atıyorum. Bu şekilde iğnemi taktım arkadaşlar. Yine ipimi üzerine koyuyorum. İpi biraz uzun yapmışım. O yüzden biraz kısaltayım arkadaşlar.
Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar ve yine aynı tekrar aynı delikten batıyorum ve burada bir püf noktası var. İğnenin alt ipini bırakıyorum ve bunu doluyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, beş, altı, yedi. Bunu isteğe bağlı. otuz da yapabilirsiniz. Daha büyük olmasını istiyorsanız kırk da yapabilirsiniz. dokuz, on. Ben otuz yapmayı tercih ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Burada sayının bir önemi yok. Sadece çekerken dikkat etmeniz gerekiyor ki bu ip alttan iğne rahatlıkla kaysın. Bu yüzden de şöyle döndürebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi sayının bir önemi yok. Burada iğneyi bu sarmış olduğumuz ipliğin içerisinden çıkarıyorum arkadaşlar. Yavaş bir şekilde döndere döndere. Daha sonra bunun için size ayrıntılı bir videoda çekerim. Sormak istediğiniz, anlamadığınız yerler varsa sorabilirsiniz. Yeni başladığım için kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bu şekilde arkadaşlar ve bunu yavaş bir şekilde çekiyorum. Çektiğim zaman sonunu size göstereceğim arkadaşlar. Bakın bu şekilde oluyor ve tekrardan yavaş bir şekilde çekerek buraya bir tomurcuk yapmış olacağız. Böyle arkadaşlar bakın. Bu şekilde. Arkadaşlar bunu buraya bir tane düğüm atarak sabitliyoruz. Kusura bakmayın, videom gerçekten uzun oldu ama bu e, menekşenin yapılması biraz uzun sürüyor. Bir de tek tek anlattığım için size biraz uzun sürüyor. Hakkınızı helal edin. Bu şekilde buraya sabitliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar ve arkasına sabitledim. İpimi kesiyorum. Ve menekşe yapılmış bitti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Devamında da bunu yazmaya nasıl eklediğimi göstereceğim arkadaşlar. İyi günler diliyorum.